Dediğim böyle olacak. Bak bak bak. Elle böyle çıkacak. Bak gördünüz mü? Ne bu? Magrus mu? Ne bu lan? Lan başka bir şey yazıyor la. Lincoln mu? Allah Allah. De hele bir yanaş. Lan kaçırdın Okan la. Ulan lambalara mambalara bak. Lincoln yazıyor la. Dur hele. Dayı, dayı Lincoln yazıyor, ne iş? He? Magrus değil mi bu la? Maşallah abi güzelmiş ha, işin rast gelsin. Yürü dayı. Ustam sağ olsun yazmış. Evet, sanki bana var ya demirci. Dışımda hastanede erişkin acil. <laughs> Yani <laughs> erişkin böyle aklıma bir değişik bir şey geliyor. Erişkin. Yetişkin, erişkin. Erişkin ne yani böyle? Dur lan bir şey bağlayacağım.
18 yaş üstü.
Yok. Erişkin. Ermiş değil. Erik de değil. Erik gibisin falan he. <laughs> Plakaya bak. Nereli bu? D, S, K, C, 95. <laughs>